Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Abimle be, abimin kanalından ben çekeceğim. Çünkü benim kanalım yok.
Ne haber arkadaşlar, merhaba. Ee, ee, yani
Burada gördüğünüz gibi havuzum var. Dur içini göstereceğim. Bekleyin, ilk önce gideyim çiftliğime. Çiftliğim, yani çiftlik diyorum ya. Şeyim var, tarlam var. Orada yetişmiş şeyler var mı? Varmış.
Nasıl aldım?
Boş ver. Şimdi onları alalım.
Lan domuz girdi.
Allah baltayı. Ya git domuz. Oh. Etini alayım mı, ne yapayım? Al al, boş ver. Sonra onları.
Biz öylesine kuruyoruz çünkü arkadaşlar şeyini yok ya. Çıkmıyor. Hadi yap ya. Bundan kuracaksın. Yok, görünmüyor onlar. Birazcık küçücük fidanlar ya. Hı, olmuş zaten kestik.
Tamam.
Aslında kapıdan da girebilirdin.
Boş ver.
Benim tarlamı bozma bari.
Burası senin.
Hı. Bir de arkadaşlar ben köprü yaptım.
Dur ben eşyaları ilk önce bir havuza atayım.
Niye bizim lav çöpümüzü atmıyorsun?
Aa doğru, ben niye oraya atmıyorum?
Arkadaşlar yine ben Craft World'um. Bu da Building World arkadaşlar. Ee, bu da Craft World gibi. Burada çöp yaptım. Öncekindeki gibi.
Ana.
<laughs> Bir şey olmaz.
Oraya atak, boş ver. Da zaten çöp değil mi?
Hmm.
Attık attık.
Yandım gitti, ne oldu? Köprü de yaptım.
Evet.
Köprümün köprü hiçbir şeye yaramadığını düşünüyorum. Çünkü kardeşim hiç onun yanına gitmiyor. Niye ben çiftliğime gidip mi niye bakmıyorum? Gidip çift, kendi çiftliğine bakıyorum.
Aa doğru. E şimdi abimin çiftliğini göstereyim, hem oraya da bakalım.
Peki ben kurdum, sonra kardeşim istedi diye onunkini de kurdum. Yoksa hepsi, hepinizinkini ben kurdum. Fidan alsaydın. Bakalım. Belki hepsi olmuş.
Atalım.
E, hepsi olmamış daha.
Taş bir olmamış.
Belki de böyle arkadaşlar.
Gitmiş bir de şey koymuş, bunu koymuş, bana da koymamış.
Ne yapak? Seninki yerde, benimki yukarıda diye.
Bu da eve. Bilirsiniz zaten eve.
Burası da arka havuzları. İçi tertemiz.
Ama buna girmek için e, iki elmas vermeniz lazım. Ama altmış dörtlük değil. Sadece iki.
Ama benim girme, benim girmeme izin versen.
He. Bir de arkadaşlar e, ateş e, bir de arkadaşlar kardeşim tek başına oynarken bir şey keşfetmiş.
Aba.
Onu göstersene. Hı.
E, o da hani yer altındaki ne?
E, dünyanın çevresini gördük.
Ama onu aramamız lazım.
Hı.
İlk önce benim evimin gizli bölgesini göstereyim.
Ama biraz çok küçücük. Birazcık saçma.
Sen mi koydun sandık?
<laughs>
İçinde ne var acaba? Hiçbir şey olmaz. Böyle arkadaşlar kapatayım.
İçine bir gir. İçini göstermeyeyim.
Görmüyorlar ki.
<laughs> İçini gör.
Neyse. Burada yatak koymuş. İçine de bomboş eşyalar koymuş. Dur biraz bari elmas koyayım.
Aa, bizimki azaldı.
Boş ver.
Bunun kapısı bile yok.
Çünkü gözükmesin diye. Gizli bölge. Sırrı cam. Kiralık ve sırrı cam.
Kiralık. Kaça satıyor?
Ee, ben satmıyorum bunu. Bu benim evim. Ama gizli bir ev. Şimdi neredeydi o?
Bence.
Burada mıydı? Neydi? Ben bir aşağı iniyorum.
Neyse sen orada kaz. Orada kazarak git.
Boş ver, dur bak. Burada olmalı. Burada da değil.
Oo, bulana kadar.
Böyle bak bir tane ee, burada olmaz zaten. Ama bu evimin yakınlarında olmalı.
Dur dur. Dur ya aa, dur. Belki burada dur dur dur.
Orada olmaz.
Bir yerden kaz, bir yerden kaz.
Tam kazıyorum. Ama bunu. Bak şu an.
Ya, içinden kaz. Kazıyoruz.
Ana. Bu neden? Dur oraya bir gideyim. <gasps>
Maden. Sandık var.
Hii, al al.
Zengin olduk, git. Ya oraya yaklaşma, gitme. Orada zombiler vardır. Ama biz ölümsüzüz de. Neyse hadi boş ver, hadi kazmaya devam et.
Da ben niye elmasla kazıyorum? Bak korkuyorum ha.
Ama hiç korkmuyor.
Ana.
Çok mu yakın uzakta?
Ay. Şey de.
İşte burası.
Nerede bizim kazdığımız yer?
Burası.
Uy amma da derine gitmişiz.
Ama girişi bulmamız zor.
Eh. Uy.
Ama arkadaşlar siz belki yapmaya yapmayın.
Eh.
Belki telefonunu.
Eh. Ana.
Ne yaptın? Ya dur, vur sen kendi girişine gir.
Gireceğim.
<laughs> Bak sonra kapanır ha.
Eh. Giremiyorum.
Korkuyorum valla.
Niye?
İşte.
Girdik içine.
Çabuk kapat.
Niye içinden zombi mi çıkacak? Allah Allah Allah.
He, zombi çıkabilir. Ama burada zombiler çok çıkmadı ama.
Tamam.
Hemen onu e, benim sandığıma bir tane altın, seninkine demir.
Yok ya.
O zaman bir tane sandık kurak.
<laughs> Çok gizli bir yere kurak. Bak bak. Ay. Şimdi bak.
Bir tane sandık var.
Bir tane sandık koyalım.
Sandık
Tamam bak. Çok güzel.
Ne şey aldı.
Bak şimdi içine bunu ne yapıyorum?
İlk önce bunu kurak.
Bekle. Dur hatta bunu koy. Bunu koy. Bu hep bu bize.
Hmm.
Hepimiz sen e, sen de benim. Burayı da kapatak.
Hani bu atlayınki
Ay bu attınki olmasın bana ne?
elmas olduğu için anlarız.
Ondan sonra hemen senin bak evinin önüdür. Havuzun yanındadır, tamam mı? Biraz havuza binakla.
Ya ben o zaman bir tane altmış dörtlük elmas koyayım.
Koyayım hemen buradan çıkartayım. Şaka lan.
He, benim ofisime koy.
Tam demir koysam.
Tamam.
Şimdi demir var da.
Bir sürü alayım.
İki tane demir.
Bilmiyorum kaç tane var artık.
O zaman niye deliğimizi açık bıraktın?
Kapatacağım. Ay.
Hadi.
Kapatacağım. Da ben ne yapıyorum anlamadım.
Sen niye fakirlerinkine koydun? Fakirlerine koymadın. Şimdi fakirler zengin olurlar.
Olsunlar. Olmasınlar mı? Fakir mi kalsınlar?
He.
Niye?
Çünkü çok saçma evler olsun.
Bu fakirler öyledir ya.
Şaka şaka. Adam bu oyunu oynayanlar, hileli oynayanlar hemen zengin değil yani.
Uh be, biraz eğlendim ya. Neyse. Size benimki mi büyük arkadaşlar yoksa oradaki mi?
Ya o seninki daha büyük çünkü he, ben birazcık daha yaptım.
Dur bakayım.
He, sen büyük, sen sandım. Bence ikimizinki değişikti ya.
Bence sanki biraz büyük de. <laughs> Benimki bir tane daha da küp koysam hemen seninkiyle. Bak şimdi. Çok iyi izleyin. Allah. Bak böyle ya. Şimdi bakın. Şimdi buradan ya. Bak şimdi çok yukarı çıkacağım. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Oldu mu, yeter mi?
Hı hı.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah rahmet eylesin.
Allah! Çık lan.
Ağzın hep su oluyor.
Ay boş ver. Gideyim ben elimi yüzümü yıkayayım.
Su yok ki burada. <laughs>
Var. Yukarı çık. Şimdi de uçmamız lazım.
Yani arkadaşlar benden bu kadar. Ee, sonra siz e, devam edin, ben gelmeyeyim. Yetişirsem gelirim.
Arkadaşlar burayı da düzenleyeyim. Bu da zaten olacak. Şimdi hepsini yapmak zorundayım. Uy. Um, ben, ben ne koydum? Aa, neyse. Bu. Sonra buydu. Heh. Ana balta da yok. Gidip balta da çıkartayım. Neyi vermişti? A bunu. Ay. Ha. Şimdi ben ne yapacağım? Ha. Ana buldum ya. Anam bu ne? Boş ver böyle olsun. Boş ver. Böyle olsun. Neyse evimi göstereyim. Allah! Evim de bu kapıdan. İçine gireyim mi? Neyse arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar yeter. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.